Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Paragraf Nasıl Fullenir derslerimizin altıncı bölümünde beraberiz. Ben Çağrı Sarı. Bu dersimizde sevgili arkadaşlarım cümle oluşturma soruları üzerinde çalışacağız. Bu soru stili sevgili dostlar, unutmayın ki D G S ve ALES'te ortalama üçer soru olarak geliyor ki bu soru sayısı artış gösterebiliyorken T Y T ve K P S S'de ise her zaman soru olarak karşımıza gelmiyor. Geldiğinde de genellikle bir soru sormayı tercih ediyorlar ama biz o bir sorunun değerini çok iyi biliyoruz. Ayrıntılarımıza geçmeden önce paragrafla alakalı çalışmış olduğumuz pek çok soru stili vardı ve paragraf soru sayısına böldüğümüz zaman da çok büyük bir kısmını hallettik aslında. Ve ben merak ediyorum, nasıl gidiyor? Paragraf netleriniz ciddi anlamda arttı mı? Merak ediyorum. Lütfen görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Ben o yorumlara çok önem veriyorum ve çok sayıda yorum yazan arkadaşım oldu. Her birine de dönüş yapmaya gayret ettim. Bu gerçekten de kanalımı nasıl şekillendirmem konusunda bana fikir sahibi oluyor. Hepinize minnettarım, teşekkür ederim. Bu dersimde benden isteyen e, takipçilerim oldu. Hemen ben de hazırladım ve işte karşınızda. O halde sevgili dostlar, buyurun başlayalım. Önce taktikler. Taktik bir. Ne yapacağız? Söz gruplarına hızlıca bir göz atacağız arkadaşlar. Yani şurada gördüklerinizi bir tur okumadan asla ve asla sıralamaya başlamayın sevgili dostlar, tamam mı? Ve bu soru kalıbını da lütfen paragraf oluşturma sorularıyla da karıştırmayın. Bu cümle oluşturma sorusu, tamam mı dostlar? Taktik iki. Söz gruplarını hızlıca göz atarken girişi bir taraftan bulacağız ve onun hemen başına bir numara diye yazacağız. Ve arkadaşlar girişi bulurken aynı zamanda sonucu da bulmaya gayret edeceğiz. Yani nerede yüklem var buna dikkat edeceğiz. Ama bakın unutmayın, bazı sorularda birden çok cümlenin birleştirilmiş hali olarak karşımıza çıkar. Yani iki yüklemli cümle olarak karşımıza çıkabiliyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Merak etmeyin, sorularımızda bunun uygulamasını birlikte yapacağız. Ancak hocam ben zaten bunları biliyorum diyor olabilirsiniz. Saygı duyuyorum, çok da haklısınız. Ama arkadaşlar eminim ki bilmediğiniz bir şey var. İşte kral taktik geliyor sevgili dostlar. Bu soruların çözülmesini sağlayan asıl taktiğim şu. Tamlamaları ve birleşik kelimeleri çok doğru bir şekilde birleştirme yolunu kullanacaksınız. Yani tamlama taktiği ve birleşik kelime taktiği kullanacaksınız. Arkadaşlar bu sorularda mutlaka ama mutlaka tamlamalara yer verirler. Hatta bunun yanında unutmayınız ki bazen birleşik kelimelere de yer verebilirler. Nasıl olduğunu göstereceğim sizlere biraz sonra. Öncelikle bunun ne olduğunu Anladığımızı düşünüyorum. İnanın ki her zaman olduğu gibi soruyu çözmek anlatmaktan çok daha basit. Hazırsak ilk sorumuza başlayalım sevgili dostlar. Sevgili dostlar, şimdi birinci maddeyle başlıyorum, tamam mı? Ve unutmuyoruz ki asla Roma rakamı kullanmayacağız, tamam mı? Latin rakamları kullanacağız. Tıpkı paragraf oluşturma sorularında da olduğu gibi. İşe yaradıklarını günlük yaşamda hangi diye başlamış. Şimdi işe yaradıklarını derken neyin işe yaradıklarını, öyle değil mi? Bakın bir şeyin işe yaradıkları olması lazım. Tamam, demek ki burası giriş olmayacak ve buradan bir tamlama bağlanacak. Günlük yaşamda hangi bilmem ne olması lazım. Alanlarda kullanabileceğini bilmiyor. Şimdi dikkat. Bilmiyor galiba burada bir yüklem var. O zaman iki numara son olabilir arkadaşlar, tamam mı? Son ifademiz olabilir. Olumlu ve olumsuz yönlerini, neyin olumlu ve olumsuz yönlerini, ne diye bitmiş, bakın dikkat edin. Pek çok insan burçların varlığını biliyor, biliyor. Burada da bir yüklem var gibi görünüyor. Bakalım acaba yüklem mi? Olsa da aslında onların özelliklerini demiş. Arkadaşlar bir şeyler yakaladığınızı fark ettim. Şimdi öyle düşünüyorum en azından. Pek çok insan burçların varlığını biliyor olsa da diye başlansa nefis bir başlangıç olacak sanki. O zaman giriş kısmımızın burası olduğunu gördük. Hemen başına bir diye yazdım. Pek çok insan burçların varlığını biliyor olsa da aslında onların özelliklerini, virgül, dikkat edin bakın noktalama işaretlerine çok dikkat edin. Onların özelliklerini, öyle değil mi? Başka olumlu ve olumsuz yönlerini, ne işe yaradıklarını, bakın ne işe yaradıklarını, bağlantıyı nasıl kurduğumu gördünüz, öyle değil mi? Günlük yaşamda hangi alanlarda, bakın tamlama geldi, hangi alanlarda kullanabileceğini bilmiyor diyerek galiba sıralamamızı yaptık değil mi sevgili dostlar? Bizden ne istemiş? Baştan üçüncü olur diye sormuş. O zaman ben hangi cümlenin başına üç yazdım? üç numaralı cümlenin, değil mi? Bu durumda sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği oldu. İşte aslına bakarsak olay bu kadar basit sevgili dostlar. Tamlamalara çok dikkat edeceksiniz. Birleşik ifadelere çok dikkat edeceksiniz. Mesela bakın birleşik kelime biliyor, biliyor olsa da, öyle değil mi? Bakın biliyor olsa ne güzel bağladı birbirini. Olmak fiiliyle bir güzel birleştiğini yakaladık. Anladınız mı sevgili dostlar? Pratik yapmaya devam edeceğiz şimdi. Burçlara inanır mısınız arkadaşlar? Ben merak ediyorum. Ben açıkçası inanıyorum burçlara ve burçlarınızın özelliklerini taşıdığınıza inanıyor musunuz? Biliyorsunuz bir insanların burcu var, bir de yükselenleri var, öyle değil mi? Derler ki burçlar insanların karakterlerini oluşturur. Yükselenleri ise onların tavırlarını, davranışlarını, yaşayış biçimlerini oluşturur diye bir ifade vardır.
Ben açıkçası buna birazcık katılıyorum doğruyu söylemek gerekirse. Ben de kendi burcum ve yükselenimin özelliklerini taşıyorum. Bir de ay burcu var arkadaşlar. Ay burcunuza dikkat edin, tamam mı? O da çok belirleyici, çok özel e, niteliklere sahip olduğunu söyleyebilirim. Merak ediyorum, hadi yorumlarda buluşalım o zaman. Gerçekten burcunuz ne? Burcunuzun özelliklerini taşıyor musunuz? Hatta benim burcumu acaba tahmin edebilir misiniz bakayım? Meraklı olan arkadaşlarım için sormuş olalım dedikten sonra hadi gelin şimdi sevgili dostlar ikinci sorumuza geçiş yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, yaşıyla doğru orantılı olmasına da özen gösterilmelidir diyerek burada bir galiba final yapılmış. Kuvvetle muhtemel bu bizim beşinci ifademiz olacak. beş tane olduğu için. altı tane olsaydı altı yazacaktık değil mi? Bir dursun bakalım ama aklımızın bir kenarında duruyor. Çocuğun bilişsel, ruhsal ve sosyal durumunun bir şeyi olacak galiba. Eserlerde sadece heyecanı değil, eserlerde acaba giriş olabilir mi bakalım? Göz önünde bulundurulması ve çocuğun bir şeyi bir şeyi olacak galiba yine. Çocuklara yönelik yazılan edebi, edebi, tamam. Şimdi arkadaşlar acaba üç numarayla mı başlayacağız? Eserlerde sadece heyecanı değil diye başlamak yerine beş numaraya bir dikkat eder miyiz? Çocuklara yönelik yazılan edebi eserlerde. Oo, çok güzel oldu sanki değil mi? O zaman çocuklara yönelik yazılan edebi eserlerde sadece heyecanı değil, çocuğun bilişsel, ruhsal ve sosyal durumunun, durumunun göz önünde bulundurulması oldu mu? Süper oldu. Dur, sosyal durumunun göz önünde bulundurulması ve çocuğun yaşıyla doğru orantılı olmasına da özen gösterilmelidir şeklinde ifade kullandım sevgili dostlar. Bağlantı çok güzel geldi. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın tamlama taktiğini kullandığınız zaman nasıl tıkır tıkır çıkıyor her şey, farkında mısınız? İşte kral taktiktir sevgili dostlar. Bunu sakın ola unutmayınız, tamam mı değerli arkadaşlarım? Bir şey söyleyeceğim. Ben burada hep bütün sorularımda baştan üçüncüyü sordum. Hani buradaki birleştirme olayını daha iyi pratiğini yapabilmeniz adına. Burada kaçıncısının sorulduğu çok önemli değil. Ben onunla çok fazla ilgilenmiyorum. Ha şöyle de diyor olabilirsiniz. Hocam baştan dördüncü olur dendiğinde yüklem kısmını bulup örneğin özen gösterilmelidir kısmını bulduk. Bunun hemen önüne gelebilecek olan cümleyi bulup da yani göz önünde bulundurarak ve çocuğun yaşıyla doğru orantılı olmasına da özen gösterilmelidir diye şöyle bir bağlantı yaparak hocam her şey çözülebilir mi? Elbette ki çözülebilir. Ancak arkadaşlar bilginiz olsun ki risklidir. Çok fazla tavsiye etmiyorum.
O anda hani belki farklı bir yerden bağlantıyı kurmuş olabilirsiniz. Hani oradan da bir tamlama kurulabiliyormuş gibi durumla karşılaşabilirsiniz. Gözünüzden kaçıverir, sıkıntı yaşarsınız. Bence öyle yapmak yerine size başından beri öğrettiğim gibi her birini seri bir şekilde birbirine bağlayıp çözüme gönül rahatlığıyla gitmek sizler için daha doğru olacaktır düşüncesindeyim ama takdir sizin, ben çok fazla tavsiye etmiyorum sevgili arkadaşlarım. Garantici olmak gerekiyor. Tamam mı dostlar? Harikasınız. Peki bu soruyu da geride bırakıyoruz ama baştan üçüncüyü sormuş bize. Baştan üçüncü galiba şurası oldu. Yani iki numaralı cümlemiz oldu sevgili dostlar. Geldim sıradaki soruma. Üçüncü sorumuza geldik. Yine sözler kurallı ve anlamlı bir cümle haline getirilirse hangisi baştan üçüncü olur diye sor- sormuşuz. Şimdi arkadaşlar hani kurallı cümle kuruyoruz. Aslında soru kalıbı hep aynı. Az önceki sorularda söylemedim ama kurallı cümle kurduğumuz için yüklemi hep en sona atıyoruz. Unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Bunu da söylemiş olalım. Yazarın en popüler kitabının ön sözünde giriş cümlesi girişmiş gibi görünüyor, öyle değil mi? Görülmediği için, ne görülmediği için anneannesi tarafından bir kenarda anı olarak saklandığı yazıyor. O şu iki ve üç çok güzel birbirinin devam niteliğinde oldu sanki, öyle değil mi? Peki seksenli yıllarda basılmaya değer, basılmaya değer görülmediği için olabilir mi acaba? Daha önceki okuduğum kısımla alakalı sanki olabilir. Aslında eserin yazarının anneannesi olduğu virgül ve bir sıralama geliyor. Pekala sevgili dostlarım, o zaman hangisiyle başladık? Galiba bir numarayla başladık değil mi? Yazarın en popüler kitabının ön sözünde acaba neyle devam etmem gerekiyor şimdi sevgili dostlar? Şimdi görülmediği için olmayacak. Kenarda anı olarak saklandığı yazıyor da olmayacak. Ön sözünde seksenli yıllarda basılmaya değer görülmediği için diye bağlantı devam edeceği için bu defa beşinci ifade çok gerilerde kalmış olacak ve anlamsızlaşacak değil mi? O zaman herhalde beş numarayla devam etme, etmem gerekecek benim. Yazarın en popüler kitabının ön sözünde aslında eserin yazarının anneannesi olduğu seksenli yıllarda basılmaya değer görülmediği için, öyle değil mi? Süper oldu. Anneannesi tarafından bir kenarda anı olarak saklandığı yazıyor şeklinde sıraladığımız zaman sevgili dostlar harika bir sonuca vardık. Nefis bir cümle kurduk. Yine baştan üçüncüyü sormuştuk. Bu defa üç numara diye galiba dörde yazmışız. O zaman sevgili dostlar cevabımız burası oldu. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Taşlar oturmaya başladı mı yerine? Harikasınız.
Haydi devam edelim o zaman sıradaki sorumuzla. Gerekliliğinin yanı sıra neyin gerekliliğinin, öyle değil mi? Bir şeyin gerekliliği lazım bize. Daha önce keşfedilmemiş veya demiş, bağlaçla bitirmiş bakın, veya özel ve saygın bir kuruluş bünyesinde kurulan Yapay Zeka Enstitüsü galiba birbirinin devamı niteliğinde gibi görünüyor. Ne dersiniz? Denenmemiş yaklaşımları kurcalamayı hedefliyor diyerek burada bir yüklem var galiba. Herhalde burası final olacak. Yapay zeka alanında gelişmeleri takip etmenin demiş. O zaman anlıyorum ki burası bizim finalimiz olacak. beş numara burası olacak. Peki bu noktada girişimiz neresi olacak? Galiba iki numaralı ifade değil mi? En güzel giriş burada ortaya çıktı. O zaman özel ve saygın bir kuruluş bünyesinde kurulan Yapay Zeka Enstitüsü değil mi? Yapay zeka alanında gelişmeleri takip etmenin gerekliliği, takip etmenin gerekliliği, gördünüz mü? Tamlama ne güzel. Buradan bağlandı. Hemen şöyle yaptım. Gerekliliğinin yanı sıra daha önce keşfedilmemiş veya denenmemiş yaklaşımları kurcalamayı hedefliyor. Harika bir bağlantı oldu. Ne kadar basit değil mi arkadaşlar? Öyle büyütmeye gerektirecek olan bir şey var mıymış? Yok. Taktiklerimle her zaman yanınızdayım. Hem öğrettiklerimle hem de taktiklerimle yanınızda olduğumu lütfen unutmayın. Hiç panik yapmayın arkadaşlar. Hem sözelmantık derslerimde, hem dil bilgisinde, hem anlam bilgisinde, paragrafta ve benzeri konularımızda hiç paniklemeyin sevgili dostlar. Lütfen kendinize güvenin. Öğrettiklerimi çok doğru bir şekilde kullanın ama her zaman önemli olan şeyin ne olduğunu vurguluyorum size. Doğru okumak ve doğru anlamak. Doğru okuyup doğru anladıktan sonra taktiklerimi uygularsanız asla sırtınız yere gelmeyecek arkadaşlar. Anlaştık. Pekala, hadi devam edelim. Evet sevgili dostlar. Çay mı kahve mi? Allah, soruya bak şimdi değil mi? Hocam sınavdayız, çay mı kahve mi diye soruyorsun bize. Canımız çekiyor hocam, ne yapçuk? <laughs> Değil mi sevgili dostlar? Evet, çay ve kahve bizim kültürümüzün gerçekten de olmazsa olmazları. Çaycı mısınız, kahveci misiniz? Bunu merak ediyorum. Yoksa hocam her ikisini de çok severim mi diyorsunuz? Ne dersiniz sevgili dostlar, merak ediyorum. Peki şimdi çay mı kahve mi sorusu günlük soru cümlesi olabilir belki ama özünde yaşantımızda çokça kullandığımız bir iç içe geçmiş varlığını temsil ediyor. Galiba burada yüklem yakaladık. Koca bir milletin tarihiyle kültürünün diye bir tamlama gelecek herhalde, öyle değil mi? Belli ki şurası final sevgili dostlar. O zaman nasıl başlamak lazım? Sanırım giriş kısmı burada. Çay mı kahve mi sorusu günlük yaşantımızda tamlamayı gördünüz mü? Bakın ne güzel bir sıfat tamlaması var burada. Günlük yaşantımızda çokça kullandığımız bir soru cümlesi olabilir belki.
Ama özünde koca bir milletin tarihiyle kültürünün iç içe geçmiş varlığını, kültürünün varlığını temsil ediyor sevgili dostlar. Yine üçüncüyü sormuşuz. Bu noktada da cevabımız galiba iki numara olmuş. Arkadaşlar, anladığınızı düşünüyorum. Metodu yakaladığınızı düşünüyorum. Taktiğimi iyiden iyiye yerleştirdiğinizi düşünüyorum. Şimdi bol bol soru pratiği yapın arkadaşlar. Karşınıza ne çıkarsa savurup atın, tamam mı sevgili arkadaşlarım? Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı lütfen ihmal etmeyin sevgili dostlar. Lütfen yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşın. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın ki yüklemiş olduğum ve yükleyecek olduğum videolarımdan hemen haberdar olun ve hiçbir ders kaçırması yaşamayın istiyorum sevgili dostlar. Mutlaka yorumlarda buluşuyorum. Buluşalım istiyorum. Dersim boyunca sizlere sormuş olduğum ve merak ettiğim unsurları yorumlarda bekliyorum. Özellikle de şu burç konusunu özellikle bekliyorum sevgili dostlar. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili dostlar.